Yarışmayı kimle yapacaksın?
Kimler yapalım?
Kimle?
Şimdi biz e, kafamızda bir tane yarışma var. Bu güzel yani şey bir yarışma. E, bir e, bis, bisküviyi e, alnımızın ortasına koyuyoruz. E, ve sonra hareket, yüzümüzü hareket ettirerek, mimiklerimizi kullanarak o bisküviyi yemeye çalışıyoruz. Bir şekilde yüzümüzün bir kenarlarından kaydırarak yemeye çalışıyoruz. Bu. Eğer basit diyorsan değiştireyim. Ama seni
Düşürmeden ama.
Ya çok yassı bir şey bulmuşsunuz.
pişman ederim. Yassı bir şey mi? Nasıl bir şey bu?
Düşürmeden ama bak düşürmeden. Böyle buraya koyacaksın ya.
Düşürmeyeceksin. Geri kafanı koyacaksın.
Mimikle böyle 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 mimikle ağzına getirip yiyeceksin.
Ay beni sinir tutar.
Yat geri. Anlatacağım. Yat.
Ha ay kız hayır.
Hayır hayır korkma korkma korkma. Dur şöyle bir dakika. Dur. Evet. Şimdi dene mesela. Önce mimiklerini oynat. Kafanı değil. Evet. Evet. Hadi biraz. Ay! <laughs> Olmadı.
Domates ama hıyarla güzel oluyor. <laughs>
Tamam bu olmadı. Ya ama bu yani yarışma. Bence dur ama alnın çok kötü ama niye domates oldu bu kadar alnın senin ona?
Tamam bu. Buysa yer. Ay domates. Ay Çağla Allah'tan benim evimdesin.
Tamam tamam. Hı.
Misafirsin, bir şey yapmıyorum sana.
Alayım şu. Olayımız şu. Kimle yarışacak?
Kimle yarışırsınız kız?
Ben bunu istersen bal sürerim, istersem yağ sürerim. Sunucu ben değil mi? Program benim programım değil mi?
Hatice sen mi? Kız o arkaya, o kay, kayıp düşer arkaya.
Bence de.
Ben onu bir o şey gibidir o. Onun denge
Bence.
Olsun sen kazan da
sorunu.
Ben hiç yarışmak istemem.
altını sana.
Neden?
Aa neden?
Benim dostum o. Ben dostlarımla hiçbir konuda yarışmıyorum.
O zaman hepinize ceza, hepinizi yarıştıracağım. Haydi bakalım beşiniz yan yana. Öyle, öyle bir şey yok.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin o buseyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Hadi hanımlar.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Çok güzel.
Çok güzel, vallahi süper.
Ah yar yar. Ay o kadar severim ki o şarkınızı.
Annem konsere mi geldik?
Hareketli, hareketli, hare...
Hadi kalkın yarışacağız.
Hadi kalkın kalkın.
Kalk konsere. Sonra onu giderken okur bir tane.
Keşke ona söyleseydim.
Okur okur. Alişan da okur.
Bir Arap yap.
Hadi şey yapalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Seni kahretsin. Hadi yarışmaya.
Hadi. Ay. Ay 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 ay.
Evet. Titretiyoruz.
He?
Yemin ediyorum. Asena ile şeyin ortası, Didem'in ortası.
Ha. Kim?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Evet e, hanımlar önce e, yerleştiriyoruz e, bisküvilerimizi. Sonra benim düdüğümle başlayacaksınız. Ne bakıyorsun öyle, dur.
Ay ne? Ha, alnımıza mı yerleştiriyorsun?
Ben de hep hepinize koyacağız.
Ha.
Ablacığım geri verebilir misiniz kafanızı, çünkü durmaz aksi takdirde.
Bir dakika.
Evet çok güzel. Bakayım canım, iyi misin sana? Aa.
Herkes hazır mı?
İyiyim, çok heyecanlıyım şu anda.
Tamam.
Sadece sadece mimiklerinizle.
Eller asla tutmuyor. Eller tutmuyor. Ağzınızla yemeye çalışıyorsunuz. Evet, yavaş yavaş hareket ettireceksiniz.
Ellerinizi ellerinizi.
Düşerse biz yenisine şey yerine yenisini koyacağız, tamam mı? Başlıyoruz. Hadi
Hadi.
Hadi.
bir, iki, üç. Ablam oyna, oyna. Oyna ver, oyna. Olmadı, gitti.
Gitti, gitti, düştü. Al, al, al.
Ama suratın, ama ne oldu surat?
Ay.
Evet ablam düştü, oraya koy bir tane
Evet, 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 devam.
Hadi.
Alişan.
Düştü, düştü.
Devam, devam, devam.
<laughs> Almaya çalışın hadi.
Evet, devam, devam.
Bunu hiç oynamadı.
E, orada şey...
O yeni gerdirdi Ajda. Kız suratını
Devam, devam, devam. Dur biraz yardım edeyim sana. Ha.
Aa, yemeye çalışın, yemeye çalışın.
Gidiyor.
Aman.
Of hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Yavaş dur.
Evet, evet, bu, bu güzel gidiyor, bu güzel gidiyor.
Vallahi gidiyor, güzel gidiyor, güzel gidiyor.
Abla güzel gidiyor.
Ablam hadi hadi.
Kız Hatice sen mi iyi gidiyorsun?
Ama oynatmıyoruz. Dur yardım edeyim biraz ha.
Hayır hayır oynuyorum. Hayır, şey yapıyorum.
Daha, daha, daha hiç oynamadı.
Oynatmıyoruz. Abla botoks biraz.
Kız benimki gene düştü.
Ya bak alacak, alacak, alacak. Burası alacak. Burası alacak.
Alacak, alacak. Ay senin gene mi düştü? Dur.
Kız benimki gene düştü.
Tamam dur. Ay, sana şuradan başlatıyorum. Sus, devam et. Hadi çabuk. Hadi ay.
Yemin ediyorum burası alacak. O ablanınki düştü, o ablanınki düştü.
Devam. Tamam ablam koy geri, koy geri, koy geri gel. Sana torpil yapacağım. Alnın çalışmıyor. Dur şuraya.
Al, alacak.
Geri kafanı geri ver.
Hatice.
Tamam devam.
Bacakları salla.
Hadi hadi. Hadi süre gidiyor bak. Çabuk.
Bak, bak, bak.
Hadi. Çabuk.
Bir buçuk dakikada ancak biriniz bir tane yiyemedi.
Size yazıklar olsun. Bir taneniz alamadınız, bir bu kadın aldı bak. Senin alnından oynamadı hele, alnından.
Vallahi tebrik ediyorum. Dur şu bisküvitleri al.
Ama ben gene iyi gidiyordum.
Bravo, bravo. Vallahi tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Alkış.
Layığıyla verdim.
Ay.
Ya. İçinden de çıktı, dur. Şeyini de takayım sana.
Evet, oyna.
Ay.
Hanım kızım ha. Ay eli iğne bat. Altınımızı takıyoruz. Allah! Seni, seni gebertirim, seni gebertirim.
Çok heyecanlandım.
Evet.
Sünnetimden beri hiç takılmamıştım.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederim.
Hem vallahi. Hem anlayışınıza, hem samimiyetinize, hem güzel yemeklerinize çok teşekkür ediyoruz.
Kız Hatice ne oldu?
Ama sonunda zaten ne yapıp ne edip o altını alırdı Azize. Ama alnının hakkıyla şeyle, e, kakaosunun
Evet. Evet.
Tam alnımın hakkıyla oldu.
hakkıyla kazandı gerçekten.
Alnının hakkıyla.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir yan yana gelelim, veda pozu yapalım.
Öpüyoruz sizi.
Hadi veda pozu yapalım.
Şöyle gelelim biz şöyle.
Öğretmen hanımcığım gelin.
Poz veriyoruz. Gülümseyin. Hadi gelin.
Gel öğretmenim gel.
Gülümseyin.